Merhaba. Önce ben yolculuğuna çıkmaya karar vermene çok sevindim. Bu yolculuk sadece kendini olduğun gibi kabul etmeni ve sevmeni sağlamakla kalmayacak. Bundan sonraki hayatını mutlu ve huzurlu geçirmenin temelini oluşturacak. Etkin olabilmesi için bu seansları yirmi bir gün boyunca aralıksız olarak rahatsız edilmediğin bir ortamda ve saatte kulaklıkla yapmanı tavsiye ederim. Birazdan yapacağım meditasyonla bilinçaltına gidip oradaki düğümleri tek tek çözüp özgürleşeceksin. Bunu yapabilmen için tek ihtiyacın olan şey inanmak. Şimdi rahat olduğun bir pozisyonda otur ve gözlerini kapat. Burnundan önce ciğerlerini, sonra karnını patlatırcasına derin nefesler alıp yine burnundan ciğerlerin sönene kadar vermeye başla. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. İyice gevşe. Vücut ağırlığını oturduğun ya da yattığın yere bırak. Başının, kollarının, bacaklarının, sırtının, koltuğa değen yerlerinin hamur gibi yumuşadığını hisset. İyice gevşe. Nefes al, nefes ver.
Nefes al, nefes ver. Seans boyunca alacağın nefeslerin ritmini bul. Şimdi kendini küçük, şeffaf bir balon gibi hayal et ve vücudunun içinde bir yolculuğa başla. Önünden geçtiğin her organının ne kadar güzel, ne kadar özel olduğunu fark et. Alnından başlayarak gözlerini, burnunu, dudaklarını içeriden gör. Çeneni geçtikten sonra boğazından aşağı doğru in. Şimdi göğsünün tam ortasındasın. Sol taraftaki de kalbin. Bunca yıl senin yaşaman için hiç durmadan vücuduna kanı pompalayan en önemli organın. Aynı zamanda da sevginin merkezi. Kalbine bakınca neler hissediyorsun? Kalbini ne renkte gördüğüne dikkat et. Ve yirmi birinci günün sonunda bu renkte herhangi bir değişiklik olup olmadığını gözlemle. Şimdi kalbinin içine girmeni istiyorum. Burası ortasında bir derenin coşkuyla çağladığı yemyeşil bir orman. Mis gibi kokan rengarenk çiçekler var. Nazikçe dokun onlara ve kokularını derin derin içine çek. Ağaçların üzerinde cıvıl cıvıl şarkılar söyleyen binlerce kuş var.
Hadi, onların şarkıları eşliğinde dans ederek dere kenarına git. Başını kaldır ve ağaçların arasından süzülen güneş ışıklarını gör. Her şeyin yaşam kaynağı o. Güneşi selamla ve hürmetini sun. Yemyeşil ağaçlar, cıvıl cıvıl kuşlar, şırıl şırıl çağlayan dere, mis kokulu çiçekler. Doğada her şey nasıl da ahenk içinde. Farkına var. Dikkatin dağılırsa nazikçe bulunduğun ana geri dön ve kaldığın yerden devam et. Ağlama hissi geliyorsa ağla. Gözyaşlarının içinde birikmiş iltihabı da alarak vücudunu terk ettiğini hayal et.
Şimdi elindeki altın anahtarla ormanın sonundaki kocaman ahşap kapıyı açıp büyükçe bir adım atarak kalbinin merkezindeki odaya geçmeni istiyorum. İçinde elmaslar, zümrütler, safirler ve daha bir sürü değerli hazinenin bulunduğu sandığı gördün mü? İşte bu değerli hazinenin tam ortasında hepsinden daha da parlak olan senin yüksek benliğin. Fark et. Yüksek benliğine kendini olduğun gibi kabul edip sevmek, başta annen olmak üzere hayatındaki herkesi affedip geçmişinle vedalaşarak özgürleşmek ve hayatına mutlulukla devam etmek istediğini söyle. Sonra derin bir nefes al ve gözünün önünde beliren imgeleri fark et. Ne görüyorsun? Kimler geliyor karşına? Sana neler söylüyorlar dinle. Yüzlerine bak, mimiklerine, ses tonlarına dikkat et. Önüne gelen herkesi sevgiyle affettiğini söyle. Yıllarca omuzlarında taşıdığın tonlarca yükü indirdiğini hisset. Ne büyük bir rahatlama değil mi?
Şimdi sıra kendinde. Sıkı sıkı sarıl o güzel çocuğa ve şunları söyle. Bugüne kadar seni ihmal ettiğim için özür dilerim. Lütfen beni affet. Sen çok özel bir insansın. Seni her halinle çok seviyorum. Ve yaptığın her şeyle gurur duyuyorum. Unutma, yaşadığın her şeyi iyi ya da kötü sen yaratıyorsun. Hangisini seçeceğin bir tek senin elinde. Hangisini seçersen onunla ilgili kişiler hayatına girecek ve seçtiğin şeyle ilgili olayları yaşayacaksın. yirmi bir gün boyunca her gün yapacağım bu seanslarda istemediğin her şeyi dönüştürme gücünün bilincinde ol. Bugünden itibaren günlük hayatına devam ederken içinde var olan ve seni harika bir insan yapan iyiliği ve şefkati düşünerek şükret. Şimdi beşten geriye doğru sayarak bu seansı yavaş yavaş sonlandır. beş. Derin bir nefes al ve geri gelmek için kendine zaman tanı. dört. Bu meditasyonun vücuduna ve zihnine ne kadar iyi geldiğinin farkında ol. üç. Zihnin uyandıkça rahatlamış ve ferahlamış olduğunu hisset. iki. Tamamen geri gelebilmek için birkaç kere daha derin nefes alıp ver. Ve bir. Gözlerini tamamen aç.